Hepinize merhaba arkadaşlar. Durun, müziği kapatacağım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yeni güncelleme geldi. Yani güncelleme diyorum. Yeni karakter geldi. Şöyle Nani. Nani geldi. Tabi bana çıkmıyor hiç. Bana hiç karakter çıkmıyor. Arkadaşlar, bu arada da gizli kodu söyleyeyim. Gizli kod 7777. Bunu yazınca karakter çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. Neyse, başlayalım. Şöyle bir Dynamike'la teke girelim. Şimdi başlıyoruz. Evet, Rico var orada. Rico bilmiyor ki ben onu öldürebilirim. Maç bitsin arkadaşlar. Bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız yorumlara yazın ki ben abone olup like attım, bildirimleri açtım. Al. Abi Shelly var. Shelly. Shelly var. Ya korkudan boşa boşuna oyun mu attım? Nita. Nita, sakin ol Nita. Nita. Al bakayım. Bir de geri geliyor ya. Neden ben karakterlerle oynamayı seviyorum? Düşük kupalı çünkü hem kolay geliyor rakipleriniz hem de şey, adı nedir? Daha çok kupa kazandırıyor. Mesela 10 artı verdi. Mesela şeyle girseydim, Daryl'la girseydim daha az verecekti. Bir de yani mesela ben direkt en sonuncu oldum. Bana 0 veriyor. Benim en çok kupa kastığım şey Ama en iyi oynadığım şey şey. Nerede? Bibi'yi yükselteyim. Şöyle hatta. Ben nedense tek hesaplaşmayı çok seviyorum. Şöyle. Kutu kutu kutu. Kutu kutu pense. Bak orada Rico var. Gel yanıma sıkıyor. Geri zekalı. Şöyle. Tamam, burası benim. Bütün hepsini ben aldım. Öleceğim öleceğim. Hadi bakayım. Al lan. Bul gel bul. Bul. <laughs> Gel lan buraya. Oğlum belanı olacağım lan ben senin. Ah. Ya bu beni gıcık ediyor. Al lan. Al. Şöyle kutuyu da alayım. 11 yüküm. Gerizekalı. 5 yükle beni öldürebileceğini sanıyor ya. Ultili şeyle bir de gidiyor ultisini boşa atıyor. Oh be, 10 artı be. İyi. Yine on. İşte ben böyle kasıyorum. Bıtı bıtı bıtı. Ama ben boyla hiç iyi oynayamıyorum. Şöyle bir. Ama cidden karakterler, yani düşmanlar ezik çıkıyor. Neden? Çünkü kopamaz. Bak şimdi. Dero. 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 Ama yenemiyorsun. İşte noobluk da böyle bir şey. Yenebilirsin ama yenmiyor. Yenemiyor. Şöyle. Birbirinin sevmediğim yanı yani çok fazla basınca şey olmaz. Ben şunu. Maalesef kardeşim bu orta benim şey olması. Yani böyle hiç dokunmuyorsun. Bir anda böyle çok dokunuyorsun. Sonra bo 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 bo. Böyle bir anda üçünü birden atıyor. Onu hiç sevmiyorum.
Gel lan. 12 canı yok. Tabii ki kaçacak. Dur şöyle bakayım. Sen Rosa'san biz de Bibi'yiz. Yine 10 artı. Hemen kodumu göstereyim arkadaşlar. Yani ID'mi. Siz bana arkadaşlık isteği atarsınız. Şöyle. Bakın videoyu durdurup bir kağıda yazın. Bana gönderin. Ben direkt buradan kabul edeceğim. Neyse. Bu arada arkadaşlar yorum atanların tablosunu yapacağım. Yani açıklamada yok. Böyle videonu bazı yerlerinde ismim abone olun. Ne bileyim. Yorumlarda diyeceksiniz ki çok güzel olmuş. Abone olun. Ben size tabloyu çıkaracağım. Yani videonun bazı kısımlarını size. Hoppa hoppa. Hop bir de. Sen beni ne diyorsun? Abi ben bundan nefret ediyorum. Abi El Primo'cum gelebilir misin? Sana bir şey soracağım. Gel lan buraya. Umurumda bile değil. Abi görev tamam. Görev tamam. Çünkü ben çok kişi öldürüyorum. Bildiğin yarıyı ben öldürüyorum ya. Hatta direkt ben öldürüyorum. Yok lan bırak. Cidden ilk kişiyi ben öldürdüm. Şöyle bir kutuyu alırım. Hadi lan. Arkadaşlar orta benim, ortayı bana bırakın. Carl Bey ortayı bana bırakın dedim. Jack. Jackie gel buraya. Başardım bitti. Hayır. Ya.
Kim var lan? Korkak saklanmasın. Oba. <laughs> Balonu öldürdü. Balonu öldü. Gerizekalı balonu öldü. Gerizekalı vallahi gerizekalı. Balonu öldü ya. Tamam. Şöyle. Evet. 100 altın karakter çıkar çıkmadan işte. Al işte benim şansım işte. Benim şansım işte o. Bu kaçta açılıyor? Güçlendir. Çünkü ben 7. seviyeye karakterlerimi yükseltmiyorum. Böyle. Çünkü 7. seviyede aksesuar açılıyor. Ve aksesuar yani böyle heyecanımı alıyor. O yüzden yükseltmiyor. 300 geldi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.